Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır ürün inceleme videoları yapmıyorduk. Bundan önceki videomuzda Garmin'in Forerunner elli beş ve Forerunner iki yüz elli beş serilerinden bahsetmiştik. Aralarındaki farkları sizlere söylemiştim. Bugün yine yanımda Garmin'in son çıkarmış olduğu saatlerden yüz altmış beş, hatta yüz altmış beş müzik ve iki yüz altmış beş serileri var. Forerunner serilerinin son yıllarda çıkmış olduğu saatler. yüz altmış beş Şubat ayında çıktı. iki bin yirmi dördün Şubat ayında piyasaya sürüldü. iki yüz altmış beş ise geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç Mart'ta piyasaya sürülmüştü. Henüz bunların kutularını açmadım. Şimdi bugün sizlere bu iki saatin farklarından bahsetmek istiyorum. Videonun başında önce ortak özelliklerini, benzerliklerini, ardından da bir takım farklılıklarından bahsetmek istiyorum. Aslında ikisi de başlangıç saati olarak geçiyor. Ancak yüz altmış beş daha fazla yeni başlayan kişilere hitap ediyor diyebilirim. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu video sponsorlu bir video değildir. Böyle bir video çekmek istiyorum dediğim zaman Garmin Kıbrıs ailesi beni kırmadı. Ürünleri bana verdi. Bu videoyu çektikten sonra da yine onlara saatleri geri teslim edeceğim. Saatlerimizi şu anda açıyoruz. Forerunner yüz altmış beş müzik ve iki yüz altmış beş. Forerunner yüz altmış beş, Forerunner serilerinin başlangıç seviyesindeki piyasaya sürülen en son model saatidir arkadaşlar. Bence fiyat ve performans olarak baktığınız zaman koşuya yeni başlamış biri için gayet iyi bir saattir. Güzel bir koşu saati olarak tercih edilebilir. iki yüz altmış beşte içerisindeki ekstra donanımları ile bir tık yukarıya çıkıyor. Ee, bu da başlangıç seviyesinde bir saat. Ancak dediğim gibi aralarında bazı farklar var. Bu videoda sizlere bu iki saatin arasındaki dokuz farktan bahsetmek istiyorum. Farklılıklarına geçmeden önce bu iki saatin arasındaki benzerliklerden bahsedeyim. Öncelikle iki saatte de renkli AMOLED ekran kullanılmış arkadaşlar. İkisi de basit olarak egzersiz sırasında hız, mesafe, nabız verilerini sunarken günlük egzersiz önerileri, yarış odaklı antrenman programları, uyku takibi, sabah raporu ve daha birçok e, bilgi veriyor. Demek istediğim şu ki eğer koşuya yeni başlamış biriyseniz iki saatte işinizi fazlasıyla görecektir. Gelelim farklılıklarına. Farklılıklarını iki kategoriye ayırdım arkadaşlar. Birincisi fiziksel farklılıkları, ikincisi ise de yazılımsal olarak farklılıklar. Önce fiziksel farklılıklarından bahsedeyim. Bu birinci söyleyeceğim fiziksel bir farklılık mı emin değilim ama ilk önce fiyattan başlayalım arkadaşlar. Evet, Forerunner yüz altmış beş iki yüz altmış beşe göre daha ekonomik bir saat. Aralarında iki yüz dolarlık bir fark var. Ama şunu söylemem gerekir.
Bu yüz altmış beş serilerinin bir de müzik versiyonu var. Müzik, e, modeli var. Bu elimde gördüğünüz saat müzik versiyonudur. Ancak normal standart versiyonundan hiçbir farkı yoktur. Sadece tek farkı içerisine müzik yükleyebilirsiniz. Aksi takdirde diğer standart versiyonunda da bu birazdan bahsedeceğim özellikler farklılık olarak kabul edilebilir. Standart versiyonun üzerinden konuşacaksak Forerunner yüz altmış beş serisi iki yüz altmış beşe göre yaklaşık iki yüz dolar daha uygun. Bu yüzden fiyat olarak yüz altmış beş daha ekonomik bir saat. Gelelim pil ömrüne. Çok fazla detaya girmeyeceğim. E, akıllı saat ve G P S modunda kullandığınız zaman pil ömrü nedir? Onlardan bahsetmek istiyorum. Forerunner yüz altmış beş akıllı saat olarak kullanıldığı zaman on bir güne kadar, G P S modundayken yani aktivite sırasında, e, kullandığınız zaman ise on dokuz saate kadar pil ömrü vardır arkadaşlar. iki yüz altmış beş bir tık daha, e, fazla pil ömrü var. Akıllı saat modunda on beş güne kadar, G P S modunda ise yirmi saate kadar. Yani aslında şu şekilde her iki saatte birbirine yakın aslında. E, G P S modunda sadece bir saat daha fazla fark ediyor. iki yüz altmış beş. Üçüncü farklılığımız ağırlık, ekran genişliği ve kasanın genişliği. Forerunner yüz altmış beş otuz dokuz gram ağırlığında arkadaşlar. Hakikaten çok hafif bir saat. Ekranı bir nokta iki inç ve kasası ise kırk üç milim olarak geliyor. Kasa boyu da kırk üç milim şekilde. iki yüz altmış beş serisi ise kırk yedi gram ağırlığında. Ekran genişliği bir nokta üç inç ve kasa olarak da kırk altı milim şekilde, yani dört nokta altı santimlik bir kasa genişliği var. İkisini yan yana koyduğumuz zaman Forerunner yüz altmış beş biraz daha büyük ve biraz daha ağır bir saat. Bundan sonra söyleyeceklerim ise yazılımsal farklılıkları. Dördüncü farklılığımız içerisindeki aktivite profilleri. Son güncellemeden sonra Forerunner yüz altmış beşte yirmi altı tane aktivite profili var. E, iki yüz altmış beşte ise altmış üç tane var arkadaşlar. Çok fazla. iki yüz altmış beşte özellikle takım sporları var. İlgimi çekti, kontrol ettim. Basketbol, voleybol, futbol gibi aktivite profilleri var. Yani basketbol oynarken saat takar mıyım bilmiyorum. Çok gerekli mi ondan da emin değilim. Bu aşamada bence yüz altmış beş gayet yeterli. Eksik olanlar var. Örneğin snowboard veya kayak yok. Kış tatillerine gittiğimiz zaman, ben de gittiğim zaman snowboard yaparken saatimi kullanırım. O yok, o olsaydı güzel olacaktı. Ancak havuz veya denizde yüzme gibi profiller yüz altmış beşte mevcut. altmış üç tane aktivite profili çok gerekli mi ondan emin değilim. Çünkü dediğim gibi aslında birçoğu Takım sporları, takım olarak yapılan sporlar olarak geçiyor. Bence yirmi altı tane aktivite profili yeterli. Ancak şimdi söyleyeceğim beşinci farklılık büyük bir eksik. Eksik değil daha doğrusu. Olsaydı daha iyi olurdu. Muhtemelen Garmin'in bir uygulaması oldu bu. Biraz daha böyle saatler arasında farklılık yaratmak için yaptıklarını düşünüyorum. Forerunner yüz altmış beşte triatlon ve çoklu sporlar yok arkadaşlar. Bunlardan kastım işte triatlon, akuatlon, duatlon gibi e, ard arda yapılan çoklu sporlar yüz altmış beş serisinde maalesef yok. iki yüz altmış beş serisinde bunlar mevcut. Altıncı özelliğimiz antrenman durumu. Garmin Forerunner iki yüz altmış beş sizlere antrenman durumunuzu gösteriyor. yüz altmış beşte maalesef bu özellik yok. Antrenman durumu nedir? Son bir haftalık H R V durumu, yani kalp atış hızı değişkenliği, egzersiz geçmişi ve performansınıza bakarak genel antrenman durumunuzu değerlendirir. Ee, bu dediğim gibi yüz altmış beşte yok ancak iki yüz altmış beşte mevcut. Buna bağlı olarak da yedinci farklılık antrenmana hazırlık durumunuzdur. Yine aynı şekilde iki yüz altmış beşte bu özellik mevcutken yüz altmış beşte bu özellik mevcut değil. Bu antrenmana hazırlık durumu, yani training readiness dediğimiz nedir? Uyku kalitenize, yine kalp atış hızı değişkenliğinize, dinlenmenize, egzersiz yükünüze ve stres gibi faktörlere göre bir sonraki antrenmana hazır olup olmadığınızı gösterir. Sekizinci farklılığımız çift frekanslı G N S S sistemi diye bir olay var. iki yüz altmış beşte bu mevcutken yüz altmış beşte bu yok. Ee, nedir bu çift frekanslı G N S S sistemi? Tam olarak şudur arkadaşlar. Bazı zor durumlarda G P S'in farklı uydu frekanslarına bağlanabileceği anlamına gelir. Örneğin yüksek binaların arasında koşarken genellikle G P S'lerde kaymalar olur. Bu durumlarda daha doğru bir G P S bağlantısı için saat otomatik olarak çift frekanslı uydu sistemi olur. E, uydu sistemini kullanır. Ama yüksek binalardan kastım gerçekten yüksek binalarda gökdelenlerin arasında koşmaktan bahsediyorum. Maalesef ama maalesef Garmin bu aşamada birazcık zayıf kaldı. Hatırlarsanız ben Chicago'yu koştuğum zaman ilk beş kilometre yüksek binaların arasındaydı. Kullanmış olduğum dokuz yüz elli beş saatte de bu G N S S sistemi var ancak e, orada da gördük ki yüksek binaların arasında yine sapmalar oluyor. Ancak iki saatin arasındaki farklara baktığımız zaman iki yüz altmış beşte çift frekanslı uydu sistemi varken yüz altmış beşte bu özellik mevcut değil. Ve son olarak da dokuzuncu farklılığımız sensör algılama olayı arkadaşlar. Forerunner yüz altmış beş basit olarak kullanacağınız nabız bandı, Bluetooth kulaklık, hatta hız kadans sensörleri ile uyumludur. Ancak iki yüz altmış beş burada yine birazcık önde duruyor. Smart Trainer, bisiklette power metre, bisiklet ekranı gibi daha birçok sensörler ile uyumludur. Benim genel olarak söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. iki saatin farklılıkları e, bu şekilde. Sonuca gelecek olursak iki saatte başlangıç seviyesi için gayet uyumlu. Geçen videoda söylediğim gibi yine kendimden bir örnek veriyorum. Eğer koşuya yeni başlamış biriysem ve bir akıllı koşu saatine ihtiyacım varsa, birazcık da bütçem sıkışıksa yüz altmış beşe alırdım. Ancak bütçem yeterliyse ve biraz daha ileriyi düşünecek olursaydım iki yüz altmış beşi tercih ederdim. Aralarındaki farklılıklar bu şekilde. Uçurumlar yok. Ancak e, bu benim bahsetmiş olduğum dokuz tane fark var. Daha doğrusu aralarında daha çok farklar var ancak e, genel olarak mukayese edilecek farklılıklar bence bunlar. Saatlerle ilgili daha fazla sorunuz olursa mutlaka aşağıya yorumlarda belirtin arkadaşlar. E, cevaplarım. Gerekirse benimle sosyal medyadan da iletişime geçebilirsiniz. Aşağıda bana ulaşabileceğiniz linkler mevcut. Bugünkü videomuzda Garmin Forerunner yüz altmış beş ve iki yüz altmış beşin arasındaki dokuz farktan bahsettim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi ve aşağıya da yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.